Evet arkadaşlar, bu videoda Huawei'nin Swift e, sırt çantası incelemesini yapacağız. Belki merak edenler için inceleme videosu olur. Genelde bilgisayarların yanında hediye olarak veriyor. Şöyle göstermiş olayım. Şurada bir etiketi var. Etiketi göstereyim. Kullanımla ilgili. İşte Huawei'nin orijinal amblemi, ürünle ilgili bilgiler, ne kadar olduğu, yüzde yüz polyester geçiyor falan böyle. Bunu buradan sökelim. Yani şu şekilde söktük bunu buradan. Bir şey aldım. Şöyle burada bir iç kısım var. Arkada da yumuşak sırt için güzel, yani ortopedik. Göstereyim kısımlarını. Burada şu şekilde iki bölme var. Bir iki bölme var. Şu şekilde bunlar da böyle güzel gayet. Bu şekilde açtığınız zaman bilgisayar için bir bölme yer alıyor. Güvenli on beş inç bilgisayara kadar koyabilirsiniz, yani on beş nokta altı inç. Şurada da burada bölme yok. Şurada da küçük ceplikler var. Burada da ceplik var. Bir de ön tarafta yer var. Bu kadar. Yan taraflara baktığımız zaman yan taraflarda da herhangi bir ceplik yok. Sadece yani iki bölmeli diyebiliriz. Hatta burayı da sayarsak üç bölmeli diyebiliriz bilgisayar, bilgisayarlar için. Şu şekilde biraz daha göstermiş olayım. Bence güzel bir çanta. Zaten e, üç dört çeşidi var Huawei'nin çantası. Bir Swift çanta. Bu Swift diye geçiyor. Pascal. Pascal'da ise tamamen ön tarafı kapalı. Bir de e, yeni Huawei MateBook on dört alanlara hediye edilecek ayrı bir çanta var. Siyah güzel bir çanta. Ama bence bu ideal bir çanta. Bilgisayar için veya okul için işlerinizi rahat görür. Çok büyük bir şey değil yani. E, rahat işinizi görür. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar tablet yerleştirelim. Hem de çantanın ne kadar aldığını size göstereyim, görmüş olursunuz. Bu Huawei MateBook D on beş, on beş nokta on altı inç şekilde bu bölme kısmına koyayım. Rahat aldı. Şuradan da kapattım. Mesela tablet için de tablette buraya rahat alabilirsiniz. Bence şöyle kapattığım zaman bu şekilde rahatlıkla taşıyor. Sorularınız olursa beklerim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.